Şu navigasyonları Allah aşkına artık bir güncelleyin ya. Güneydoğu istikametine doğru ilerleyin diyor. Lan Magellan mıyım ben? Nereden bileyim Güneydoğu istikameti neresi? Elime bir de pusula ver, denizlere açılayım Karayip Korsanı gibi. İnsan gibi söylesene buradan sağa gireceğim, buradan sola gireceğim diye. Niye Sanki denizlere yelken açtık ya. Ulan ses dalgasıyla yönümü bulmaya çalışırım. Daha namuslu, daha şerefli be. Benim bir tane arkadaş var. Su Bilimleri Fakültesi mezunu, İstanbul Üniversitesi. Alırım onu da yanıma. Mis gibi. Hiç unutmuyorum, balık besleme diye ders vardı. Dersin adı balık besleme. Ve bu dersten kalanlar falan oluyordu. Lan balığı nasıl besleyemezsin ya? Alacaksın yemi, ufalayacaksın işte. Sanki balığa karnıyarık yap dedik. Balık yapma dedik. Su Bilimleri Fakültesi mezunu arkadaşlar şimdi sistemde bulunmuş bana, yakışmadı sana, severek takip ediyoruz falan diye de. Arkadaşlar diğer meslek gruplarıyla ilgili şaka yaparken kakır kakır gülüyorsunuz, hiçbir problem yok. İş size geldi mi yok yakışmadı. Yok biz emek ve biz göt mü veriyoruz şimdi? Şu an asıl şaşırdığım şey bana sistemde bulunmanız değil. Ülkede bu kadar çok Su Bilimleri Fakültesi mezunu olması. Vallahi ben bir tane biliyordum, o da benim arkadaş diye, ama siz de helal olsun. Allah yolunuzu açık etsin inşallah. Arkadaşlar bakın, buradaki storyler siz gülün diye çekiliyor, tamam mı? Başka meslek gruplarıyla şaka yapınca gülüyorsunuz. Kendi meslek grubunuza geldi mi yakışmadı, severek takip ediyoruz. Lan bütün gün sosyal medyada 100.000 kişi üstümden geçiyor Jopar Trakyalı. Biz bir gün sistem yaptık mı şaka? Benim şaka tarzım bu arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum. Siz de seviyorsanız takip edebilirsiniz. Geçen günde bir tane veteriner bütün meslek gruplarıyla şakalara au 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 yarılmış. Bir veterinerlere şaka yaptım. Yakışmadı. Yakışmadıysa takibe bırakacağım. Vallahi Su Bilimleri Fakültesi mezunları ne oluyor? İnanın gerçekten ben de bilmiyorum arkadaşlar ama iyi bir bölüm herhalde. Ya benim mezun olan arkadaşın iddia bayisi var. Tam olarak konuya hakim değilim ama balık adam falan oluyorlar herhalde. Var var. Bugün yayın var. Bugün yayın var. 2 gün yok ama sonra. Kayıplardayız. Bugün ayın son yayını ya. Biraz yatayım, tatil yapayım. Bıktım artık işim var diye sizi kandırmaktan, bari dürüstçe söyleyeyim, yatacağım. Bugün sağlam bir ayarız ama toparlayın kadroyu siz. Yemin ediyorum bütün troller bende bak. Bütün çakmak gazı çekenlerin hepsi beni takip ediyor. Bir tanesi yazmış şimdi, benim arkadaş da Su Bilimleri Fakültesi mezunu, Galata'da olta olarak çalışıyor demiş. <laughs> Edepsiz şaka yapma bak, insanlara karıyorsun ama. Ya hakikaten çok değişik bir topluluk burası yani. Bak Discord'da yayınlarda bilenler biliyor, yayını ototeyp hırsızı da izliyor, doktor da izliyor. Yani ortası yok. Anaokulu öğretmeni de izliyor, balicisi de izliyor. Yani çok değişiyiz ya. Samimi söylüyorum ya, şaka değil. Bak bir gün Beşiktaş Starbucks'ta 3-4 tane takipçisi yüksek arkadaş kahve içiyoruz. Baliciler geldi bana bir sarılıyorlar var ya, aklınız hayaliniz durur. Cepten de 100 lira almışlar. Çok önemli değil. Canları sağ olsun. Storyleri hep yürürken çekiyorum arkadaşlar. Çünkü götümde kurt var. Hiperaktifim. Yürümeden konsantre olamıyorum. Çekemeyeyim storyleri. Bundan sonra hatta daha hızlı adımlarla yürüyerek çekeceğim amına. Hatta bundan sonra böyle bunu sırf size story çekebilmek için aldım. Dur bakayım bir de test yapayım. Arkadaşlar geçen gün şuraya gittim. Ya ona koyayım, buna koyayım, şuna koyayım. Abi Pikachu falan. <laughs>